Merhaba arkadaşlar, 1. sınıf matematik 1. kitap sayfa 92 ile 103 arasındaki çalışmaları birlikte yapmış olacağız. Nesne sayısını belirleme konusundayız. Birinci sorumuzda hızla başlıyoruz. Görselde gördüklerimizi anlatalım. Her nesneden kaç tane olduğunu söyleyelim demiş. Bakın görseli şöyle biraz küçültüp inceleyelim arkadaşlar. Bakın kaç tane kırmızı balon var sayalım. 1, 2, 3, 4. Şöyle yaptım o zaman. Kırmızı balonlardan bir ok çizdim. 4 adet kırmızı balon vardır diyoruz. Mavi balonları sayarsam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane mavi balon vardır arkadaşlar. 10 adet diyoruz bu şekilde. Onu da yazmış olduk. Geçtiğimizde başka hediye paketleri, hediye kutularına bakacak olursak masanın üzerinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane toplamda var. O zaman hepsinin toplamını 8 olarak ifade etmiş olduk diyoruz. Sonrasında mesela şuradaki kekler, sarı kekler 1, 2, 3, 4 adet. Buraya 4 yazabiliriz. Burada 2 tane pembe kekimiz var. Bunlara 2 yazdık. Bardak sayılarına bakacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de burada var diyoruz. Bir tane pastamız mevcut dedik arkadaşlar. Şapkaları ve öğrenci sayısına bakacak olursak 1, 2, 3, 4, 5 tane de öğrenci ve şapkaları var diyoruz arkadaşlar. 5'i de şu şekilde ifade etmiş olduk diyoruz. Bu şekilde sayıları kaçar tane olduklarını altlarına yazarak görseli incelemiş ve anlatmış olduk. Alt kısma doğru geçtim 93'e. Burada da oradaki görseli inceleyen bir yazışma var. Hemen okuyalım. Zeynep, hediye paketlerinin sayısını nasıl buldun? Mert, önce yerdeki hediye paketlerini saydım. Sonra masanın üzerindeki hediye paketlerini saydım. Hediye paketlerinin sayısını 8 buldum. Biz de 8 bulmuştuk. Peki Zeynep, balonları nasıl saydın? Tek tek saydım. Balon sayısını 14 buldum. Sonra kolay bir yol aklıma geldi. 10 balonu ayırıp bir elimde tuttum. Kalan 4 balonu da diğer elimde tuttum. 10 sayısının üzerine 4 balonu ekledim. Yine 14 sayısına ulaştım. Bakın burada hepsini toplayarak da tüm balon sayısına da ulaşılmış, 14 adet varmış. Evet Zeynep, 10'dan büyük olan sayıları bu şekilde sayabiliriz. 10 tane birlik bir araya gelince bir onluk oluşur. Onluk gruba dahil olmayan sayılarda birlik oluşturur diyor. Burada arkadaşlar basamakları, onluk ve birlik basamaklarını öğrenmiş olacağız.
Mert, elimdeki balonların sayısını başka nasıl gösterebilirim? Model, onluk taban blokları ve sayı boncukları gibi farklı şekillerle gösterebilirsin demiş diyoruz. Şimdi bakın burada 14 balonu, bir tane onluk, mavileri bir tane onluk, kırmızıları da 4 tane birlik olarak göstermiş. Bakın bir onluk 4 tane birlik 14 sayısına karşılık gelir. Onluk kısmına 1'i 4, birlik kısmına da 4'ü yazmamız gerekiyor dedik arkadaşlar ve sayfa 95'e doğru geçtik. Aşağıdaki balıkların sayısını örnekteki gibi onluk ve birliklerine ayıralım, noktalı yerleri dolduralım demiş. Şimdi ilk 3 tanesiyle başlayalım. Birinciyi bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 taneyi gruplandırmış. Bir tane onluk, geri kalanları da birlik olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de birlikten oluşmuş. Diğerini biz yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zaten bakın bu bir tanesi bir tane onluktan oluşmuş. O zaman onluk sayımız bir tane. Birlik hiç yok, kalmadı. O zaman 0 tane diyoruz. Sayımız da 10 olarak karşımıza gelmiş oluyor dedik. Diğerinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şuraya kadar 10 oldu. Şunu bir onluk olarak ayırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane de ne kaldı arkadaşlar? Birlik kaldı. Bir tane onluğumuz var. 9 tane de birliğimiz var. Eğer bir tane daha birlik olsaydı ikinci onluğumuz olacaktı ama 9 tane var. O yüzden onu birlik kısmına yazmış olduk. Sayımız da 19 olarak karşımıza gelmiş oldu diyoruz. Ve alt kısma doğru geçiyoruz. Şimdi bu görselleri incelediğimizde kaç tane onluk var bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şuraya kadar bir tane onluğu oluşturmuş oldu. Bir tane onluğum var. Şu biri bir düzelttim. Bir tane onluğum var. Bir tane fazlalık kaldı. Bir tane de birliğimiz var. Sayımız 11 olarak karşımıza gelmiş oldu diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Diğer görsele geçtiğimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şuraya kadar bir tane onluk oluşturmuş. Bir tane onluğumuz var. 1, 2, 3, 4, 5 tane de birliğimiz var. Bu şekilde bir tane onluk, 5 tane birlik, sayımız da 15 olarak karşımıza gelmiş oldu. Diğer sayı grubumuz, görselimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şuraya kadar bir tane onluk oluşturuyor.
Evet. Bir tane onluğumuz var. 1, 2, 3, 4 tane de birliğimiz var. Sayımız da 14 olarak karşımıza gelmiş oldu. Sayfa 95'teki çalışmalar için. 96'ya doğru geçtik şimdi. Onluk taban blokları ve sayı boncuğuyla gösterilen sayıyı bulalım. Noktalı yerleri örnekteki gibi yazalım demiş. Bakın arkadaşlar, incelediğimizde bir tane onluk var. Burada da belli. 3 tane birlik var. Burada da belli. Sayımız 13. Burada bir tane onluk var. O zaman onluk kısmına 1 yazacağız. Evet. Kaç tane birliğimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Bakın burada da 6 tane. O zaman sayımız birlik kısmında da 6 olacak. Sayımız 16 olarak karşımıza gelmiş oldu. Burada bakın bir tane onluğumuz var. Yine sayımız 1 ile başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane birliğimiz var. İkinci sayımız da 8. Sayımız 18 olmuş oldu. Bu sayıda 2 tane onluk kullanılmış. O zaman onluğa 2 tane yazdım. Birlik hiç kullanılmamış. Bakın burada da hiç yok. O zaman 0 tane birliğimiz var. Sayımız da 20 olarak karşımıza gelmiş oldu diyoruz sayfa 96'daki sayılar için. Alt kısma doğru devam ediyoruz. Aşağıda verilen sayıları onluk ve birliklerine ayırarak örnekteki gibi yazalım demiş. Hemen dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. 10 sayısı 1 onluk ve 0 birlikten oluşur. 12 sayısı bakın bir tane onluk, 2 tane birlikten, yani bu sol taraftaki sayıyı onluk kısmına, sağ taraftaki sayıyı da birlik kısmına yazmamız gerekir. Bu sayıda 2 tane onluk, 0 tane birlik vardır. 11 sayısında bir tane onluk, bir tane birlik vardır. 14 sayısında bir tane onluk, 4 tane birlik vardır. 19 sayısında bir tane onluk, 9 tane birlik vardır. 17 sayısında bir tane onluk, 7 tane birlik vardır diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sayılarımızın hepsini ayırmış olduk. 5. sorumuza geçelim. Aşağıda onluk ve birliklerine ayrılmış sayıları noktalı yerlere örnekteki gibi yazalım demiş. 1 onluk 8 birlik sayımız 18 olarak karşımıza gelmiş. 1 onluk 3 birlik sayımız 1 onluk 3 birlik 13 sayısı olarak karşımıza gelir. 1 onluk 2 birlik, 1 onluk 2 birlik 12 sayısına karşılık geldi. 1 onluk 4 birlik 14 sayısına karşılık gelir. 1 onluk 9 birlik sayımızda ne olacak arkadaşlar? 19 sayısına karşılık gelecek. 2 onluk 0 birlik 20 sayısı. 1 onluk 5 birlik 15 sayısına karşılık gelmiş olacaktır diyoruz. Ve sayfa 97'yi de bu şekilde tamamlamış olduk. Alt kısma doğru 98'e geçtim. Sıra bildiren sayılar. Evet. Bakın burada arkadaşlar sırasıyla meyveler, sebzeler verilmiş. Mert sebze ve meyveleri sıralarken ilk sıraya domatesi, sonra cevizi koydum. Patlıcandan önce biberi koydum. Marul ile salatanın arasına da patatesi koydum. En sona da karpuzu koydum şeklinde ifade etmiş. Mert de demiş ki Zeynep, meyve ve sebzelerin yerini daha farklı anlatabiliriz. Örneğin domates birinci sıradadır, ceviz ikinci sıradadır. Tezgahın üstündeki meyve sebzeleri bu şekilde sıralayabiliriz. Bu sayılara sıra bildiren sayılar denir. Yani birinci, ikinci şekilde ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Burada da yine birinci, ikinci, üçüncü şeklinde sayıların olduğunu ifade etmiş. Demiş ki Mert, haydi mutfak tezgahının üstündeki meyve sebzelerin sıra sayılarını belirleyelim. Kaçıncı sırada olduklarını örneklerdeki gibi noktalı yerlere yazalım demiş. Bakalım arkadaşlar, buradaki çalışmayı yapacağız. Şimdi ilk sırada domates var. İkinci sırada cevizimiz var. O zaman cevize 2 yazacağız. Mantar üçüncü sırada, biber dördüncü sıra, patlıcan 5. Marul 6. Patates 7, salatalık 8. Bu arada nokta koymamız lazım. Onu unuttuk. Birinci demek birinci, sonuna nokta, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. Bu ifadeyi yapabilmek için sonuna nokta koymayı unutmuyoruz. Sonrasında sarımsak 9. Elma 10. Armut 11. Kabak 12. Soğan 13. Kırmızı mor lahana 14. Limon 15. Turp 16. Havuç 17. Nar 18. Yine noktaları unuttum. Noktaları unutmuyoruz. Noktalarını da koyalım. Evet, karnabahar 19. ve karpuz 20. şeklinde karşımıza gelmiş oldu arkadaşlar. Bu şekilde sayıların sonuna nokta koymayı unutmuyoruz. Sıra sayılarını belirtirken dedik. Ve sayfa 100'e geçtik.
Görseli inceleyelim. Yarışmacıların sırasını belirten sayıları örnekteki gibi yazalım demiş. Bakın en öndeki arkadaşımız birinci demiş. Diğerlerini de biz sıralamış olalım. Bu arkadaşımız ikinci. Hemen kalemimizi açtık. İkinci. Şöyle ikiyi de düzelttim. İkinci. Üçüncü sırasıyla dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci şeklinde sırasıyla buradaki kız çocuklarını sıralamış olduk. Ve sayfa 101'e geçtik. Bardakların sırasını belirleyelim. Sıra sayılarını örnekteki gibi altlarına yazalım. Soruları cevaplayalım demiş. Hemen hem soruları hem de bardakları görecek şekilde birazcık küçülttüm. Evet, şimdi cevaplandırabiliriz. Bakın ikinci bardağımız, üçüncü bardağımız, dördüncü, beşinci, altıncı, beyaz yedinci, mor sekizinci ve dokuzuncu da gri olarak karşımıza gelmiş oldu. Şimdi soruları cevaplandıralım. Pembe bardaktan önceki bardak kaçıncı sıradadır? Pembenin önündeki mavi bardak üçüncü sıradadır. Buraya üçüncü yazacağız. Yeşil bardaktan sonraki bardak kaçıncı sıradır? Yeşilden sonra kırmızı var. 6. sıra arkadaşlar. Buraya 6. yazacağız. Kahverengi bardak ile mavi bardak arasındaki bardak kaçıncı sıradadır demiş. Kahverengi ile mavi arasında turuncu bardak var ve ikinci sırada olmuş. Devam ediyorum. Mor bardaktan sonraki bardak kaçıncı sıradadır? Mordan sonraki gri 9. sıradadır diyoruz. Mavi bardaktan sonraki bardak kaçıncı sıradadır? Maviden sonraki pembe bardak 4. sıradadır. Kırmızı bardak ile mor bardak arasındaki bardak kaçıncı sıradadır? Yani beyaz bardak 7. sıradadır arkadaşlar. Bunu da belirlemiş olduk sayfa 101'deki çalışmamız için. 102'ye doğru devam ediyoruz. Civcivleri ok yönünde sıralayalım. Birinci civcivi yeşile, ikinci civcivi maviye, üçüncü civcivi kahverengiye, dördüncü civcivi pembeye, beşinci civcivi sarıya boyayalım demiş. Önce bir sıralamayı yapalım. Birinci civciv, ikinci, üçüncü ok yönünde demiş. Bu tarafa doğru dördüncü ve beşinci sıraya kadar sıralamayı belirledim. Birinciyi yeşile, hemen yeşil bir renk alıyoruz. Birinciyi yeşile boyamış olalım arkadaşlar. Şöyle bir daha yaptım. Rengimizi seçelim. Birincisini yeşile boyamış olalım.
Şu şekilde birinciyi yeşile boyadık. İkincisini maviye demiş. Hemen mavi rengimizi alalım. İkinciyi de maviye boyamış olalım. Şu şekilde ikinciyi de maviye boyadık. Üçüncüyü kahverengi demiş. Hemen kahverengi rengine geçtik. Üçüncüyü de kahverengiye boyamış olacağız. Evet. Dördüncüyü pembeye demiş. Hemen pembeyi aldım. Dördüncüyü de pembe renge boyamış oluyoruz. Ve beşinciyi de sarıya boyayın demiş. Beşinciyi de sarıya şekilde boyamış olalım. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi istenilen renklerde boyamış olduk. Beşinci sorumuz, apartmanın katlarını aşağıdan yukarıya doğru sıralayalım. Sıra bildiren sayıları noktalı yere örnekteki gibi yazalım demiş. Hemen 5. sorumuzla devam ediyoruz. Burada bakın dikkat edecek olursanız en alt kata birinci kat turuncu ile boyanmıştır. İkinci kat, şöyle kalemimizi açtım. İkinci kat mor ile boyanmıştır. Üçüncü kat kahverengi ile boyanmıştır. Dördüncü kat sırasıyla yukarıya doğru katlar artarak devam ediyor. Yeşile boyanmış. Beşinci kat mavi ile boyanmıştır. Altıncı kat gri ile boyanmıştır. Yedinci kat kırmızı ile boyanmıştır. Sekizinci kat lacivert ile boyanmıştır. Dokuzuncu kat pembe ile boyanmıştır şeklinde buraya da sıralayarak tamamlamış olduk arkadaşlar. Ve alt kısma 103'e doğru geçiyoruz. Sıralama oyunu, oyun kuralları burada arkadaşlar. Sınıf ortamında öğrenciler iki gruba ayrılır. Öğretmen her grup için birden başlayarak sırayla numaralandırılmış kartlar oluşturur. Oluşturulan bu kartlar gruptaki öğrencilere rastgele dağıtılır diyor. Burada sınıf ortamında yapabileceğiniz bir etkinlik var. Bunu sınıf ortamında güzelce yapabilirsiniz diyoruz. Ve sayfa 104'e doğru geçiyoruz. Burada kalacağız arkadaşlar. 104'ten sonraki kısmı bir sonraki videoda ele almış olacağız. Bugünkü videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.